Or, Türkiye'nin her tarafından itfaiyecilerimiz gidiyor. Sizin abileriniz, kardeşleriniz. Sadece itfaiyecilik mesleği olarak kendinizi yetiştirmeyin.
Allah'ım! Allah'ım! Tehlikeye düşmüş olan her bir canlının tehlikeye düşmüş olan her bir canlının
Ve emniyet kemeri kapalıysa emniyet kemerini önceliğim sökmektir. Sırt kısmını da geri doğru tamamen yatırmak.
Sağlamak için bunları göz ardı etmeyelim arkadaşlar. Evet. Maddesidir. Evet, şimdi kuru kimyasal tozumuzla başlayalım arkadaşlar.
Evet, bir alkış.
Bir alkış alalım. Ya bu şekilde yanıyorken su dökersek felaket oluyor.
Arkadaşlar öncelikle ısının kontrolünü yapıyor. Kapının ısısını soğutuyor. Evet, yine aynı şekilde yanmayan gazları soğutma yapıyor. Tavanlama yapıyor.
Hepinize öncelikle teşkilatımıza hoş geldiniz diyorum.
Tabii afet durumunda e, ilk yetmiş iki saat e, şunu bilmemiz çok elzem bir durum.
Ee, Ordu İtfaiye Eğitim Merkezi Karadeniz'de tek yer olmasından dolayı biz eğitimi olarak sürekli buraya geliyoruz. Özellikle itfaiye araç ve malzeme bilgisi, yanma ve e, yangın bilgisi eğitimleri için biz burayı tercih ediyoruz. Bu gibi fırsatı bize veren Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımıza, İtfaiye Daire Başkanımıza, müdürlerimize, eğitim amirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Biz buradaki eğitimlerde sıvı yanıcı maddelere müdahale, doğal gaz e, maddelerine müdahale, aynı şekilde konteynerde yangın gözlem evi, yangının e, hareket tarzını burada izledik. İlk yardım dersi aldık, yüksekten iniş teknikleri aldık. E, bu gibi eğitimlerden dolayı Ordu İtfaiye Eğitim Merkezi'ne teşekkür ediyorum.
E, arama kurtarma iniş eğitimi aldık bugün. Doğalgaz yangınlarında müdahale tekniği, e, mutfak yangınları teknikleri. E, böyle eğitimler aldık. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
E, güzel bir eğitim oldu. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Buradaki hocalarımız, amirlerimiz bize ilk önce ilk yardım eğitimi gösterdi. Çok verimli oldu. Nasıl manevralar yapabileceğimizi öğrendik. Ondan sonra yüksekten dağdan inme, dağdan tırmanma gibi eğitimler gördük.
O eğitimlerden sonra nasıl yangın söndürülür, doğalgaz yangınları, kızgın yağ yangınları, onun haricinde benzin yangını nasıl söndürülür, hangi tüpler kullanılır vesaire onları gördük. Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne de çok teşekkür ederiz. Karadeniz'e böyle bir eğitim merkezi açtığı için. Bildiğimiz kadarıyla sadece burada, Ordu'da böyle bir eğitim merkezi var. Belediye başkanımıza, herkese çok teşekkür ederiz.
Ee, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, verdiği bu eğitimden dolayı, verdiği, sağladığı bu imkanlardan dolayı e, daire başkanımıza da çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ee, çok güzel bir eğitimdi, gayet verimli geçti. Bir günde birçok şey öğrendik. Gayet e, verimli bir eğitimdi. Teşekkür ediyoruz.